Selamun aleyküm arkadaşlar. Daha önce sizlere zümbülümü dikerken paylaşmıştım. Ne renk açacağını da sizinle dedim paylaşacağım. Ama bir gecede zümbülüm açtı. Yaptığım karışımlardan dolayı arkadaşlar. Bakın ben ayva gürü yapmıştım. Böyle şişede. Kabuklarını doğrayıp şişenin içerisine doldurup ve beklettim. Bittikçe içerisine su dolduruyorum ve tekrar çiçeklerimi suluyorum arkadaşlar. Bunu da zümbülüme yaptım. Bakın bir gecede açtı. Bunun çiçeklerine bakın. Şurada kaldı birkaç tane açacak bir yeri kaldı. Sizinle bak tekrar paylaşıyorum arkadaşlar. Hem evin içi mis gibi koktu arkadaşlar. Sadece ben buna böyle bir bardak veriyorum ve bütün çiçeklerime açacak yerleri kalmıyor. Her taraflar maşallahsı var çiçeklerimin. Bakın sadece bir bardak verdim. Bir gecede sümbülüm açtı. Sizinle paylaştım arkadaşlar. Açtığını da paylaştım. Artık kışın da evimde sümbül yetiştirdim. Yaz geldi mi bunu bahçeye dikeceğim arkadaşlar. Şimdi bu evimde kalacak bu. Sadece bir bardak verdim. Maşallahsı var. Bir de güzel kokuyor, böyle mis gibi bir koku sardı evin içini. Bu ayva kürünü mutlaka yapın. Yapmadıysanız hemen bunu yapın. Kabuklar hep içerisinde dursun. Bütün vitaminler, mineraller suyuna karışıyor ve verdiğim çiçeklerin boyları da hemencecik uzuyor. Bakın benim sümbülüm ne kadar hem boy attı hem açtı arkadaşlar. Bu kürümün sayesinde bunu ben devamlı yapıyorum ve çok faydalarını gördüm. Toprağını böyle çok fazla çiçeklerimizin çok fazla çamur yapmıyoruz. Daha çok köklenmesine, yeşil kalmasına bakın ne kadar güzel yemyeşil yaprakları. Bunun güzelliğine bakın bu kürün sayesinde. Eğer yapmadıysanız hemen videomu izledikten sonra hemen yapın arkadaşlar. Bu kür o kadar kuvvetli ki, o kadar güzel geldi ki arkadaşlar. Bakın bir soğanda iki tane sümbül çiçeğim açtı. Genellikle sümbüller tek açar. Bakın benimkinde iki tane var. Sümbülümün açmış halini de sizlerle paylaştım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Şimdiden size diyeyim hoşça kalın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hemen kürünüzü yapmaya başlayın arkadaşlar. Bir bardak veriyorum. Çiçeklerim bu hale geldi. Sizinle paylaştım. Beni izlediğiniz için şimdiden size teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.